Şimdi bir tane yumurtam var. Onu kırıyorum. Siyez unu kullanacağım. Siz istediğiniz herhangi bir un kullanabilirsiniz. 1, 2, 3. 3 tane, 3 yemek kaşığı siyez unu kullandım. Şunun ilk önce yarısını koyuyorum. Sütün birazını daha koyuyorum. Şu kıvamı elde etmeniz gerekiyor. Yani yarım çay bardağından biraz daha fazla süt koymanız gerekiyor. Kırık peynirlerim vardı. Onları rendeledim. Şöyle bir avuç kadar peynir ekliyorum. Herhangi bir peynir olabilir istediğiniz. Yine karıştırıyorum. Bir avuç maydanozum var. Onu da ince kıyım yapıyorum. Maydanozlarımı ekledim bunun içine ve karıştırıyorum. Kıvamı kek gibi bakabilirsiniz. Tavayı ısıttım. Şimdi bir sürpriz bir konuk geliyor. Susam. Evet, susam ekleyeceğim. Ve bunlar susamlı olacak. Gerçekten çok güzel oluyor. Daha önce bir kere daha yapmıştım. Susamlarımı ekliyorum. Şöyle bir dakika filan kavuruyorsunuz. Sonra şunları şöyle hani öbekler haline almanız gerekiyor. Çünkü küçük pankek yapacağız. Şimdi altını kısıyorum biraz. Ve tam şu susamlara denk gelecek şekilde küçük lokmalar koyuyorum. Burada hızlı hareket etmeniz lazım. Yoksa susamlar yanabilir. Şimdi çeviriyorum. Hop, hop, hop.
Şu anda ev bildiğiniz gözleme kokuyor. Ve susamlı krep mi diyeyim, börek mi diyeyim, pankek mi diyeyim, artık ne diyeyim, lokma mı diyeyim. Otlu, susamlı, peynirli hazır. Gerçekten 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Toplamda 2, 4, 6, 2 tane daha çıkmıştı. Onları Olcay yedi. 8 tane çıktı. Deneyeceklere afiyet olsun. Görüşmek üzere.